Yurttaşlarımızı hedef alan Alevi yurttaşlarımıza yönelik bir provokasyonun ve katliamın yıl dönümü. Bu vesileyle bir kez daha Gazi katliamında hayatını yitiren yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla anarak sözlerime başlamak istiyorum. Tabii hepimizin bildiği gibi ülkemizin eşitlik ve özgürlük mücadelesinin ön safında yer alan Alevi halkı tarih boyunca pek çok katliamlarla karşı karşıya kaldı. Yavuz'un zulmünü, Murat Paşa'nın kuyularını, Maraş'ı, Madımak'ı ve daha nicelerini, nice acıları yaşadı. Asıldı, kesildi, yakıldı ama eşitlikten, özgürlükten, hak bildiğinden asla vazgeçmedi. İşte biz gücümüzü biraz da buradan alıyoruz. Alevi halkı gibi özgürlük kavgası verenlerin bu inadı ve kararlılığı bizim mücadelemizin en önemli kaynaklarından bir tanesidir. Ve bugün yıllar sonra, Gazi katliamından yıllar sonra Suriye'de Aleviler yine bir katliamla karşı karşıya. Siyasal İslamcı A K P'nin cihatçı ortağı H T Ş, Suriye'de Alevi sivillere yönelik vahşi bir katliama girişti. Tüm dünyanın gözü önünde cihatçılar Alevi yerleşimlerinde sayıları binlerle ifade edilen cinayetler işliyorlar. Türkiye'de de iktidarın kiralık kalemleri bu alçakça cinayetleri meşrulaştırmak için hemen sıraya girdiler. Neymiş? Öldürülenler Esad artıymış, öldürülenler rejim artıymış. Yuh olsun! Kadınlar mı Esad artığı? Çocuklar mı rejim artığı? Bu mezhepçi, bu dinci zihniyet emperyalistlere yaptığı köleliğin yanında coğrafyamızı kan gölüne çevirmeye devam ediyor. Ama andolsun ki öğrenecekler. Türkiye'nin siyasal İslamcı bir bataklık olmadığını mutlaka öğrenecekler. Değerli yurttaşlar, buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden açıkça ifade ediyorum. Herkes bilsin. Alevi halkı yalnız değildir. Alevi halkı sahipsiz değildir. Bu ülkede milyonlarca ilerici, cumhuriyetçi, laiklik yanlısı, siyasi görüşü ne olursa olsun haysiyet sahibi milyonlarca insandan söz ediyoruz. Biz bu haysiyet mücadelesinin, bu varoluş mücadelesinin en ön saflarında durmaya devam edeceğiz. Yarın Suriye'deki katliamlara karşı pek çok dost siyasi partinin, demokratik kitle örgütlerinin, Alevi derneklerinin katılımıyla birlikte Samandağ'da olacağız.
Yezid artıklarının bu katliamını önce tüm dünyaya duyuracağız. Ardından Amerika'nın, İsrail'in cihatçı dostlarına karşı hep birlikte bu katliamları durdurmanın yollarını arayacağız. Bu vesileyle hem on iki Mart'ta Gazi'de hayatını yitirenleri, hem Suriye'deki vahşice saldırılarda hayatını yitiren tüm insanları bir kez daha saygıyla anıyorum ve söz veriyorum. Bu ülkeyi Cumhuriyet düşmanlarına, Alevi katillerine asla teslim etmeyeceğiz. Biz buradayız. Sonuna kadar burada kalmaya, bu mücadelenin parçası olmaya devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, bugün bu vesileyle İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde bir anma etkinliği düzenleniyor. Pek çok siyasi kuruluşla beraber Türkiye İşçi Partisi'nin İstanbul İl Örgütü de bu anmaya katıldı. Kararlılığımızı ifade etmeye devam ediyoruz. Biraz evvel buraya gelmeden önce arkadaşlarımdan aldığım bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Türkiye İşçi Partisi üyeleri eylemde Suriye'deki katliamları da teşhir etmek, o katliamları duyurmak, protesto etmek için çeşitli sloganlar atıyorlar, çeşitli pankartlar ve dövizler taşıyorlar. Bunlardan bir tanesi üzerinde katil Colani, işbirlikçi A K P yazan dövizin alana sokulması engellenmek isteniyor. Yani düne kadar bu ülkede de terör listesinde adı yer alan, daha birkaç gün önce doğrudan Alevilerin katledilmesi sürecinin siyasi sorumluluğunu taşıyan bir kişiyi eleştirmek suç kabul ediliyor. Eleştirmek engellenmek isteniyor. Bu vesileyle oradaki ikinci vurgunun, yani işbirlikçi A K P vurgusunun bir kez daha teyit edildiğini de görmüş olduk. Ama bu durumu da kabul etmeyeceğimizi söylemek isterim. Şimdi değerli yurttaşlar, bugün kamuoyu takip etti diye düşünüyoruz. DEM Parti heyetiyle bir görüşme gerçekleştirdik. Sürece ilişkin bilgilendirme yaptılar. Kendilerine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Biz de izlenimlerimizi ve değerlendirmelerimizi doğrudan paylaşma şansı bulduk. Burada bir kez daha ifade edeceğim. Türkiye İşçi Partisi barış için mücadele eden insanların partisi olmuştur. Hem tarihte böyledir hem bugün böyledir. Behice Boranlar'ın Barışseverler Cemiyeti'nden başlayan Barış Derneği ile Barış Derneği'nden barış için akademisyenlere uzanan ısrarlı ve kararlı tutumun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Tüm bu süreç boyunca barışın adına ve anlamına layık olarak bir mücadele sürdürmeye çalıştık. Kürt sorununun varlığını ortaya koyduğu için darbeci zihniyet tarafından kapatılmış bir partidir Türkiye İşçi Partisi.
Bu tarihsel sorumlulukla ve sosyalizm düşüncesinin doğal bir gereği olarak en ağır tehdit ve baskı koşullarında bile barışı, halkların kardeşliğini, Kürt halkının eşit yurttaşlık başta olmak üzere tüm temel haklarını savunmaktan hiç ama hiç geri durmadık. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hem ülkemizde hem bölgemizde hem dünyada barışı, kardeşliği, halkların eşitliğini, özgürlüğünü savunmaya aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Savaşa karşı barıştan yana taraf olacağız. Silahların sustuğu, hiç kimsenin hayatını kaybetmediği bir Türkiye için en önemlisi yeni savaşların meydana gelmeyeceği, güçlü, kalıcı bir barışı inşa etmek için mücadeleye devam edeceğiz. O yüzden bütün değerlendirmelerimizin bu temelde gerçek bir barışı, kalıcı bir barışı arayan bir yaklaşımın ürünü olduğunu, bu kapsamda eleştirilerimizi ve kaygılarımızı da DEM Parti heyetiyle dostça paylaştığımızı ifade etmek isterim. Şunu açık ve net olarak ifade edeceğim. Bütün kamuoyu süreci izliyor ve çeşitli sorular soruyor. Bizim açımızdan mesele basit bir alver meselesi değildir. Şart, şurt meselesi değildir. Biz gerçek bir barış için ihtiyaç duyduğumuz zorunluluklardan, gerekliliklerden söz ediyoruz. Çok basit bir soru soruyoruz. Gerçek bir demokratikleşme olmadan barış olabilir mi? Özgürlükler bu derece kısıtlanmışken barış olabilir mi? İktidarın tek yanlı olarak kullandığı ve her muhalifi hedef haline getirdiği yargı silahı susmadan barış olabilir mi? Kayyum düzeni ortadan kalkmadan barış olabilir mi? Dolayısıyla bunlar şartlar, bunlar olursa barış olsun dediğimiz şeyler değil. Bunlar zaten barışın mümkün olabilmesinin ilk adımları, gereklilikleri olarak bizim tarafımızdan ifade edilmeye ve bu doğrultuda mücadele etmeye devam edilecek hususlardır. O yüzden bir yolun başında olduğumuz gerçeğinden hareketle ve çok iyi tanıdığımız, yaklaşık neredeyse çeyrek yüzyıldır bu ülkeyi yöneten bir iktidarın oluşturduğu saray rejiminin bu süreci halkın beklentilerini, halkın taleplerini Çünkü toplumsal barış sadece diplomasi kanallarıyla inşa edilebilecek bir şey değildir. Bu kapsamda umuyoruz ki meclis en kısa sürede bir görev üstlenecek, halkın katılımına ve denetimine açık bir şekilde bu sorunu konuşabileceğimiz ve ülkemizi barışa, demokrasiye, özgürlüklere taşıyabileceğimiz bir sürecin hep birlikte tarafı olacağız. Bugün en yoğun gündemlerimizden bir tanesi barış ya. Biraz da geçmiş tecrübelerimizden hareketle yaptığımız uyarıların, yaptığımız eleştirilerin maalesef çok geçmeden doğrulanıyor olduğuna ilişkin bir örnekle devam etmek istiyorum. Türkiye'de her hayati dönemeçte muhalefetin çeşitli unsurlarının zindana atılmasından tetikçilik rolü üstlenen kimi yüzler bugün fırsat bulmuş gibi yine demokrasi havarisi, barış havarisi olarak medyada boy göstermeye başladı. iki bin yedide Fethullahçıların operasyonlarından Ergenekon'da, Balyoz'da ve diğer kumpas davalarında hangi işlevi üstlendilerse, Fethullahçıların darbe teşebbüsünden sonra çark edip bu kez bu yeni zulüm düzenini meşrulaştırmak için nasıl arıza endam ettilerse, Kürt illeri yıkılıp yıkılırken, hapishaneler sırf muhalifler diye esir edilmiş insanlarla doldurulurken, sesi çıkmayanların ya da bunu destekleyenlerin iki bin yirmi beş yılında uzman sıfatıyla ekranlara çıkarılıyor olmasını ibretle izliyoruz. Zatın adını bile anmak istemiyorum ama Halk T V'de yayınlanan malum röportaj hepimizin dikkatini çekmiştir. Şimdi buradan madem bu konu konuşulmaya başladı, bu vesileyle artık açıkça soralım. Halk T V tarafından Türkiye İşçi Partisi'ne dönük yıllardır sistematik biçimde ambargo uygulanırken, TİP'te herhangi bir yönetici partiyi temsilen Halk T V'ye dahi çıkarılamazken, TİP'in bugün D E M heyetiyle yaptığı görüşme diğer tüm partiler teker teker sayılırken, özellikle söylenmezken, bugünkü görüşme neredeyse haber bile yapılmazken Halk T V ne yaptı? Tuttu Barış Havarisi adı altında adını, sanını, tarihini, işlevini son derece iyi bildiğimiz bir şahsı ekranlara çıkarttı. Hem de öyle karşıt görüşlerin tartışılacağı bir format falan gibi değil, sanki akil insanmış gibi. Halk T V'de yayın yapan birçok gazeteci arkadaşımız da haklı olarak buna tepki gösterdi ve yollarını ayırdı. Halk T V'ye dönük iktidarın baskıları karşısında tereddütsüz bir biçimde dayanışmasını gösteren milyonlarca yurttaşımız adına soruyorum.
Gazeteleri, televizyonları sahiplenen yurttaşlarımız adına soruyorum. Her gün Halk T V'yi izleyen yurttaşlarımıza soruyorum. Bu son derece doğal değil mi? Bakın ne diyorduk biz? Türkiye'de sol kesilirse Türkiye'nin soluğu kesilir. Türkiye'de solun önünü keserseniz gericilerin, faşistlerin, yobazların, iktidar yalakalarının önünü açarsınız diyorduk. Şimdi durum tam da bu değil mi? Dolayısıyla karşılaştığımız olay aslında bizim açımızdan fotoğrafın tamamlanmasıdır. Burada kendi kanalında emekçilerin sendikalaşmasına izin vermeyen, bizzat kendi talimatıyla partimizi görünmez kılmak için olağanüstü çaba sarf eden patronun genç muhabirleri hedef haline getirip vallahi billahi haberim yoktu açıklamalarının da bizim açımızdan zerre önemi olmadığını söylemek istiyorum. Değerli yurttaşlar, memlekette ateş düştüğü yeri yakıyor. Ve hepimiz biliyoruz ki ateşin düştüğü yer emekçinin evi. Ateş saraylara, yalılara, lüks rezidanslara değil de işçilerin, emekçilerin, yoksulların sofrasına düşüyor. Eskiden Ramazan aylarında kocaman çadırlar kurulur. Hiç olmazsa insanlar iftar sebebiyle bir öğün ücretsiz yemek yiyebilirdi. Şimdi meydanlara bakıyoruz, bu dahi yok. Bakın, bu az buz bir şey anlatmıyor. İnsanlar iftarlarını dahi kendi hanelerinde kıt kanaat yapmaya çalışıyorlar. Lafa gelince mangalda kül bırakmayanlar, din, iman edebiyatı ağızlarından hiç eksik olmayanlar işte böyle bir Türkiye manzarası yaratmış durumdalar. Şimdi bu kadar açlık, bu kadar yoksulluk, bu kadar sefalet ve her geçen gün artan açlık, yoksulluk, sefalet koşullarında bakın Tayyip Erdoğan ne diyor? Kendi evlatlarını, bizzat Tayyip Erdoğan'ın ağzından okuyorum. Kendi evlatlarını Paris'e, Londra'ya, Brüksel'e, Washington'a gönderip en iyi eğitim kurumlarında okutup lüks ve şatafat içinde yaşattılar. Anadolu ve Trakya'nın pırlanta gibi çocuklarını ise fakirliğe, cahilliğe, hatta ölüme ittiler. Tayyip Erdoğan söylüyor arkadaşlar. Ya gerçekten el insaf. İnsanda biraz haya olur, biraz utanma olur. Siz çocuklarınızı yurt dışında iş adamınız, dostlarınızın parasıyla okutup okulları bitirince de ballı kaymaklı pozisyonlarda göreve başlatan bir hareketin lideri değil misiniz ya?
Memleketin emekçileri, işçileri dişinden tırnağından arttıracak, çocuklarını bin bir zorlukla okutacak, çocukları yazılı sınavları geçecek ama bir A K P'li vekilin yeğeni onun hakkı olan işi sadece dayısı, amcası, halası, teyzesi A K P'li diye alacak. Siz bu memleketin çocuklarına, yoksul çocuklarına sadece İmam Hatipleri reva görüp kendi çocuklarını Harvard'lara gönderensiniz ya. Arkadaşlar tekrar ediyorum, ne diyordu? Kendi evlatlarını lüks içinde, yurt dışında okutup Anadolu'nun ve Trakya'nın pırlanta gibi çocuklarını fakirliğe, cahilliğe, hatta ölüme ittiler. Diyor değil mi? Peki Ahmet Burak Erdoğan Londra'da ekonomi okumuş. Bilal Erdoğan Harvard'da okumuş. Esra Erdoğan Indiana'da Berkeley'de okumuş. Sümeyye Erdoğan Indiana'da, Londra'da ekonomi okulunda okumuş. Bunlar kimin çocukları? Tayyip Erdoğan. Bunlar senin çocukların değil mi? Şimdi hangi yüzle çıkıp bunları söylüyorsun ya? Biz akşam pazar ucuzladıktan sonra fileyi doldurmaya çalışırken Monaco'da ıstakoz yemeye devam eden milletvekillerinin, bakanların olduğunu gayet iyi biliyoruz. Biz seni de, senin hareketini de gayet iyi biliyoruz. Hiç boşuna gerçeği ters yüz edip eğip büküp bu halkı kandırmaya çalışmayın. Siz bu ülkede zenginleri daha zengin eden, yandaşları zengin eden ama emeğiyle, alın teriyle, onuruyla çalışan milyonları açlığa, sefalete, yoksulluğa mahkum eden bir iktidarsınız. İşte sizsiniz çocuklarınızı Avrupa'larda, Amerikalarda en iyi okullarda okutup yoksul halk çocuklarını İmam Hatiplere mahkum eden. Bunu gerçekleştiren sizsiniz. Ve emin olun bu ülkede geleceksizleştirdiğiniz milyonlarca çocuk adına, genç adına bu insanlar, bu ülkenin gerçek sahipleri, bu ülkede emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanlar bunun hesabını sizden mutlaka soracaklar. Şimdi biraz evvel çıkmış bayram ikramiyesine zam yaptık ya diyor. üç bin liradan arkadaşlar, değerli arkadaşlar dikkatinizi çekiyorum. üç bin liradan dört bin liraya çıkmış. bin lira zam yapmışlar. Ya Tayyip Erdoğan torununa bayram harçlığı mı veriyorsun? Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. üç bin liradan dört bin liraya çıkartmışlar. Yaptık ya diyor. Al o parayla sen bayramda yaşa da göreyim.
Senin kendini geç, uzaktan sana selam vermiş herhangi bir yandaşın bayramda bir tatlı parası değil bu ya. Bir de verdik ya diyor. Ya senin aldıkların ne olacak? Verdik ya. Bu halkın sana verdikleri bir elin yağda, bir elin balda, sarayda, bin bilmem kaç odalı yerde, bilmem kaç yüz tane arabayla, kaç tane uçakla, kaç tane gemiyle, milyonlarca lira maaşla yaşamayı biliyorsun. İş emekliye gelince bin lira ve verdik ya. Bunu unutmayacağız Tayyip Erdoğan. Bunu unutmayacağız. Bayram günlerinde insanlara yaşattığınız bu eziyeti, bu acıyı, bu aşağılamayı, bu küçümsemeyi asla unutmayacağız. Değerli basın emekçileri, gerçekten üzülerek önemli olduğunu düşündüğüm, bu iktidarın karakterini gösterdiğine inandığım bir konuyu daha burada gündeme taşımak istiyorum. Alp Altınörs, Kobani Kumpas davasından tutuklu gazeteci, yazar, dostumuz, yoldaşımız. Uzunca bir süredir kendisine kitap, makale ve tez ihtiyaç duydukça ulaştırmaya çalışıyorum. Karşılıklı görüş alışverişlerinde bulunuyoruz. Koşulları ne kadar kötü olursa olsun tarih üzerine, bilim üzerine, iktisat üzerine düşünmeye, tartışmaya devam ediyor. Ve bu çabasına destek olmayı da bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bu arada çeşitli kitaplar çevirdi tutsaklığı döneminde. Kitaplar yazdı ve yeni tartışmalara devam ediyor. Katkı koymak istiyor. Osmanlı tarihi hakkında, altını çiziyorum. Osmanlı tarihi hakkında yirmiden fazla makale ve tez, daha önce okuduklarından çıkarttığı, ihtiyaç duyduğu kaynakları bizden rica etmiş. Biz de kendisine göndermişiz. Daha sonra Alp Altınörs tarafından bana bir mektup gönderildi. Öğrendim ki bu tezlerin, bu makalelerin kendisine ulaştırılması engellenmiş. Gerekçe neymiş biliyor musunuz? Bu materyaller kullanılarak cezaevinde yangın çıkarılabilirmiş. Yani bir araştırmacının, bir yazarın, bir iktisatçının, bir tarihçinin, bir çevirmenin ihtiyaç duyduğu kitaplar, bilimsel makaleler ve tezler yangın çıkartılmış. Yani buna, bu kötülüğe nasıl tepki vereceğimi bilemiyorum.
Bunu hangi kelimelerle ifade edeceğimi bilemiyorum. Yani düşünsenize, cezaevindesiniz. O zorlu koşullarda üretmeye, düşünmeye, tartışmaya devam etmek istiyorsunuz. Osmanlı tarihi hakkında bir çalışma yapıyorsunuz. Üretmek istiyorsunuz ama yangın çıkartırsınız diye bunlar size verilmiyor. Yani deniyor ki hapiste tutuluyorsan kitap da okumayacaksın. Yoldaşlarınla mektuplaşmayacaksın da. Araştırma yapmayacaksın. Yazı yazmayacaksın. Düşünmeyeceksin. Konuşmayacaksın. Tartışmayacaksın. İşte bu iktidarın uyguladığı zulmün düzeyini gösteriyor değerli arkadaşlar bu. Ben Alp Altınörs'ün bir dostu, bir yoldaşı, bir mektup arkadaşı olarak buradan seslenmek istiyorum. Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa derhal son verin. Hapiste tutulan insanların bilgiye erişim haklarının da insan hakları kapsamında son derece açık bir haktır. Bu hiç tartışmaya konu bile edilemez. Öyle istediğiniz gibi bilime hizmet eden bir insanı çabalarından alıkoyamazsınız. Bu konuda derhal gerekli adımların atılmasını bekliyorum, talep ediyorum ve takipçisi olacağımı açıkça ifade ediyorum. Bu vesileyle değerli arkadaşlar, Türkiye'nin pek çok cezaevinden bize mektuplar geldiğini, zaman zaman fırsat buldukça yaptığımız ziyaretlerde gözlemlediğimizi söyleyeyim. Türkiye cezaevindeki insan sayısı açısından üzülerek ifade ediyorum, rekor üzerine rekorlar kırıyor. Bakın geçtiğimiz hafta Maltepe cezaevinden bir arkadaşımızla görüştük. Kapasitenin çok üstünde. Silivri cezaevi kapasitenin çok üstünde. İnsanlar zaten haksız, hukuksuz biçimde cezaevine atılıyorlar. Bir de cezaevindeki yaşam koşulları ayrıca bir işkenceye dönüşmüş durumda. Bu vesileyle Sincan'dan Silivri'ye, Maltepe'den Edirne'ye kadar tüm cezaevlerindeki siyasi tutsakları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Özgür yarınlarda buluşmak dileğiyle diyorum.